Herkese merhaba arkadaşlar. Aydın Didim Fevzi Paşa Mahallesi'nde Sahte Cennet plajından dört yüz metre mesafede iki artı bir full eşyalı fırsat bir daire tanıtmaya geldik. Fiyatımız dört milyon iki yüz elli bin T L arkadaşlar. Bunun altına bir artı bir daire bile bulmak çok zorlaştı artık sana. Denize yakın konumda. Şu an Sahte Cennet plajındayız. Böyle mahremiyete çok e, girmemek için de böyle palmiye ağaçlarıyla kam-, kamufle edilmiş yerden açılış yapalım dedik. Burası neresi? Akbük'le Didim arasındaki çok güzel bir konum. Ee, Akbük'ün merkezine altı yedi kilometrede, Didim'e on kilometre mesafede, kurumsal marketlerden tutun fırına, sağlık ocağı, semt pazarına kadar dibimizde arkadaşlar. Çok güzel bir konumda. Fiyat dört milyon iki yüz elli bin lira, sıfır ayarında masrafsız bir daire arkadaşlar. Burada çok güzel bir ilk başı sığ olarak başlayan sonra derinleşen bir, e, deniz hattımız var. üç tane de beş yıldızlı otelimiz var arkadaşlar. Burada kumumuz çok güzel, gündelik hayatımız çok güzel. Geldiğinizde evinizden sahile, sahilinizden denize yapabileceğiniz güzel bir tatilinizi geçirebileceğiniz bir konumdayız arkadaşlar. Buradan boylu boyuna baktığımızda restoranlar, kafeteryalar, böyle beach club'ların olduğu bir yerdeyiz. Eskiden burası açıkçasına ücretliydi ama şu an tamamıyla halka açıldı valilik tarafından. Çok da temiz. Şu an Akbük'ün zaten en güzel aylarından biri. Eylül, Ekim böyle bu aylarında sessizlik çekiliyor, yoğunluk çekiliyor. En güzel ayında Akbük'e de geleceksen zaten Eylül'de geleceksin arkadaşlar. Fırsat bir daire tanıtmaya geldik. Şimdi tüm detaylarını göstermek için dairemizin iç içine geçiyoruz. Fiyatımız dört milyon iki yüz elli bin lira. Hadi şu dairenin içine bakalım. Evet, şimdi dairemizin iç detaylarındayız. Burada girişte hemen böyle salon mutfak alanımız var. Salon mutfağın arasında da güzel bir koridorumuz var. Ama ben öncelikle size şimdi hemen giriş alanımın kenarında hemen burada çok güzel bir kış bahçesi tarzında çok güzel bir balkon alanımız var. Burada önümüzde aslında güzel bir deniz manzarası var ama şu karşımızdaki ağaçtan dolayı biraz aslında biraz e, budama işlemleri yapılsa çok güzel bir karşımızda deniz manzaramız var. Denize de buradan dört yüz metre mesafedeyiz. Bakın burada akşamları çok güzel bir serin alanda oturabilirsiniz. Ama şimdi bizim çalışma ekip arkadaşlarımız çıkarttı bu mobilyaları. Normalde koltuklar böyle, masa böyle, berjerler de böyle olması lazım. Onlar yazılış diziminden dolayı ben giremedim. Bakın etrafımız sinekliklerle çok güzel arkadaşlar. Karşı komşumuzda da bir merdiven karşımızda arkadaşlar. Kademeli sistemli. Şimdi tekrardan içeriye girelim. Bakın çok güzel fırsat derecesinde bir daire. Masrafı yok. En fazla geldiğinizde kendi zevkinize göre bir farklı bir ekstra bir şey yapabilirsiniz. Salon alanımız burada. İki tane ikili koltuğumuz, bir tane pufumuz, hemen şu yan tarafta bir tane sehpamız, işte T V'miz, karşı tarafta da tekrar ufak sehpalarımız var. Yan tarafta da güzel bir mutfak alanımız var. Evimizin tüm ürün eşyaları, beyaz ürün eşyaları Beko markadandır. İyi bir kaliteli markadan yapılmış arkadaşlar. Çok güzel de bir mutfak dolabımız, tavana kadar kapaklar yapılmış. Burada ahşap görünümlü arkadaşlar. Burada beyaz görünümlü ara tezgahımız da güzel bir şekilde dizayn, dizayn edilmiş. Burada e, davlumbazımız, ocağımızı, fırınımızın alanı. Karşı tarafımızda hemen böyle bir e, Beko'nun böyle çok güzel ters altta böyle e, dondurucusu, üst tarafta da kapaklarımız var arkadaşlar.
Evet, bir tıkandım, kusura bakmayın. Şimdi girelim evimizin ana yatak odasına arkadaşlar. Çok güzel bir ana yatak odamız var. Burada ikili yatağımız, hemen yanında bir tane pufumuz, burada dörtlü gardırobumuz. Aslında şu alana çok güzel bir e, yüklük tarzında bir e, özel bir gardırop yaptığınızda daha güzel dizayn edilebilir. Ama tabii ki yazlık şekilde kullandığı için misafirimiz böyle hazır gardıroplardan almış ki onlar da kullanışlı, temiz ve tertipli arkadaşlar. İkinci odamıza bakalım. Burada yan cepheye doğru bakan P V C alanımız var. Buraya baktığımızda bir tane e, P V C'miz, bir tarafa açık balkonumuz var ama anahtarı üzerinde olmadığı için biz orayı açamadık. Evin içerisinde iki tane klima var. Bir bu odada, bir tane de salon tarafında arkadaşlar. Çift kişilik yatak başlığımız, yanımızda bir tane tekli yedek yatağımız bebek veya çocuk için arkadaşlar. Burada da ikili gardırobumuz. Şimdi evimizin banyo W C'sini gösterelim. Bakın çok güzel dizayn edilmiş. Yani mutfağın yan tarafından giriyorsunuz. Burada e, termosifonumuz, e, burada çok güzel bir çamaşır makinemiz, lavabo alanımız, burada bir havluk dolabımız, hemen burada da duş alanımız var. Yani yeni restorasyon edildi, yeni tamir edildi ama farklı sebepten dolayı şu an satış kararı aldı arkadaşlar. Evimiz, dairemiz çok güzel. Askılığımız burada, su sebilimiz var, buzdolabımız çok güzel. Evin içerisinde zerre masraf yok. Bakın burada altmışa yüz yirmi seramiklerden dizayn edilmiş. Koltuk takımlarımız çok güzel. Baktığımda buradan böyle tam bir yazlık havasında, nasıl ben çarşıya, pazara, markete yakın olsun, ben ana caddeye yakın, denizde git gel mesafem olsun diyorsanız da geldiğimde de sessiz sakin bir yerde oturayım diyorsanız burayı muhakkak kaçırmamalısınız. Çünkü bir artı birler Akbük'ün içerisinde üç yedi yüz elli, iki artı birler beş beş buçuk bantında, altı buçuk milyonların üstüne üç artı bir dubleksler bakabiliyoruz. Onun üstüne zaten villalar geçiyor arkadaşlar. Kelepir bir artı bir parasına sizlere iki artı bir tekrar yerden tanımak isterseniz bakın koridorumuz güzel. Burada tekrar baktığımızda çift kişilik ana yatak odamız çok güzel. Dediğim tarzda buraya bir gömme gardırop yaparsanız çok güzel olur. Hem de buradaki alan daha da açılmış. İsterseniz de yatak başlığınızı buraya da dizayn edebilirsiniz. Yanında bir tane komodinimiz var. Tekrar şöyle bakalım. Bakın şöyle tekrar baktığımızda da yatak şeyi. Bir bu duvar üzerinde sanki bacadan bir duman tütmesi olmuş herhalde. Onun haricinde bir masraf, tadilat gerek yok. Belki bu oda bir boyanabilir. Onun haricinde bir masrafımız yok. Şöyle bir geriye dönelim. Bakın buradan çıktık. Geldin. Ee, içeride ekstra bir masa yemek koymuyoruz. Çünkü bizim burada yaz kış kullanabileceğimiz çok güzel bir e, balkon alanımız var. Mobilyalarımız da çok güzel. Bakın burada çok güzel bir mobilyamız var. Hemen şu karşı tarafta e, A yüz bir, ondan sonra ufak bakkalımız, şurada fırınımız, eczanemiz. Şuradan da dimdirek gittiğimizde de arkadaşlar çok güzel bir sahil hattımız var. Açılışı yaptığımız sahil hattımız var. Biz tanıtımımızı yaptık. Değerlendirimiz sizde. Eğer teklifiniz varsa bizi aramanız yeterlidir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.